Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere %75'inizin bilmediği bir kanalımı göstereceğim. Çoğunuz biliyor ki biz raple ilgileniyoruz. Hatta biz baya baya rap hastasıyız. Ve benim birkaç tane şarkımı duydunuz. YBJ'nin Peç kanalı. Bu kanalda benimle birlikte 3 tane şarkı yaptı Peç. Bunları bilmemenize imkan yok arkadaşlar. Çünkü bu şarkıların bir tanesi 1 milyon, bir tanesi 1,5 milyon ve diğeri ise 5,5 milyona yakın izlenme aldı. Ve o kanalda şunu fark ettim ki her zaman benim okuduğum kısımlar etiketlenip bence Berat Ali oyunu bırakmalı, rap'e başlamalı yazıyorlar. Şu şarkılardaki yorumlara bakın. Berat abi hakikaten YouTube'u bırak şarkıcı ol. Senin olduğun yeri sarıp sarıp izliyorum. Bero harbiden rap kanalı açmalı. Bütün yorumlar böyle ama arkadaşlar bir sıkıntı var. Benim zaten bir rap kanalım var. Evet, %80'inizin bilmediği kanal. Arama kısmına Bero yazıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi benim rap kanalım. Şu anda kanalda 5 adet şarkı var. 3 tanesi 2 saat içinde tamamlamaya çalıştığım şeyler. Hatta bir tanesini 20 dakikada yapmıştım. Geri kalan 2 şarkı ise çok güzel. Çünkü o şarkılar bu sefer Peç Bero değil, Bero Peç şarkısı. Bu kanalı o kadar çok bilmiyorsunuz ki. Bu kanalın sadece 35.000 abonesi var. Ve garip olan tarafı ise 2 saat önce Peç ile bir şarkı attım. Ve bu attığım şarkı şu anda 4000 izlenme. Evet, yeni şarkımız Enzo. Ve Messi'yi de bir daha dinleyeceğiz. Yine evde yapılmış amatör bir şarkı. Bu arada Bero kanalının linki açıklamada var. Gidip oraya şu anda abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte Peç ile yaptığımız yeni şarkıyı bakacağım şimdi. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Yine flex attım. Şarkı direkt olarak başlıyor, bu yüzden hızlı bir şekilde açıp susmam gerek. 1, 2, 3 açtım.
Ferrari Enzo. Bilemedim hangisi genco. Kırmızı ya da yeşil hepsi bir tarz o. Büyük para hepsi kazanıyorum zar zor. Ferrari Enzo. Silemedim geçmişi geleceğim banko. Elimde bir koz var getirecek banknot. İstemiyorum Lambo, hayalim Enzo.
Mamırı mamırı mikrofon
<laughs> Evet, yine bir ceza şeysi. Biz seviyoruz cezayı arkadaşlar. Cezadan alıntı yapmak hoşumuza gidiyor. Cezaya buradan sevgiler saygılar. Bir gün inşallah fit gelir.
Altımda Lambo bir Bonnie Bomboy Trap high gibi yine konuyor boy. Kalk ayağa bizi bir heni koy boy. Top boy gibiyim bir hacı.
Hacı.
Denemedim yol yok diyorum bunu pası. İstemedi bana ama şimdi yazın agi akınılın aptal hepiniz.
Ey. Yıllarca aramayıp sormayıp aniden agi diye geri dönen insanlar. Hani bir sınıf arkadaşım vardır. 7-8 ay muhabbeti olmaz. Kanalı bir görür. Oo kanka ne haber? Ha kanka ne zamandır kankayız? Öyle insanlarla takılmayın arkadaşlar. Sizi gerçekten arkadaş olarak gören, sizi cidden siz olarak gören insanlarla takılın.
Bana ama şimdi yazın agi akınılın aptal hepiniz.
Aptal.
Yeah. Enzo diyorum kırmızı benzo.
İstiyorum kırmızı benzo.
Bir de yanında Glizzy Mac Pro. Paran yoksa amcası Mac Pro. Yeni moda size geri geri yürü back bro. Back vokal gibi bu da tipse. Yetişemek bana bir de lafı tabi çöple. Yeni biri gibi bir de biri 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 canı sanırım yapamazsa sana bir de Big Mac olur. Yeah.
Ferrari Enzo.
Ya.
Bilemedim hangisi genco. Kırmızı ya da yeşil hepsi bir tarz o.
Kırmızı ya da yeşil hepsi bir tarz o.
Büyük para hepsi kazanıyorum zar zor.
Zar zor zar zor.
Ferrari Enzo. Silemedim geçmişi geleceğim banko. Elimde bir koz var getirecek banknot.
Banknot.
İstemiyorum Lambo, hayalim Enzo.
Bu arada Enzo'da şu anda 4000 izlenmeye 1300 like var. Bu 1300 like'ı yarın 10.000 olarak görmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir like oranına ulaştığında yeni bir şarkı her türlü gelir. Bu kanala kesinlikle yeni şarkılar yükleyeceğim. Bu kanalı artık umursuyorum. O yüzden abone olun, bildirimleri açın ve son şarkıya gelin, like atın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bero nasıl bu kadar iyi rap yapabiliyor anlamıyorum. Oğlum var bizim bildiklerimiz lan. Neyse, şimdi sırada Messi var. Bu da 4 gün sonra tam bir yıl olacak bir şarkı arkadaşlar. Enzo'nun klibini buna benzetmeye çalıştık. Bu şarkıda bir bas vuruyor. Hey maşallah, öyle bir bas yok. Bak 3, 2, 1 başlattım.
Diyorum ol Messi.
Messi.
Para Gucci Vetri.
Ya.
Aldım.
Üf.
Diyorum all Messi motherfucker diyorum all sol kol bol gönüllü Messi. Para with the rainbow shiny.
Oğlum baslar çok iyi değil mi?
Ekip
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Sözleri zaten kendimiz yazıyoruz. Her şeyi evde yapıyoruz. Kliplerden de anlıyorsunuzdur zaten. Evden dışarı çıktığımız yok. Her şeyi kendi imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz ve ortaya bunlar çıkıyor. Bir de stüdyoda yapsak neler olur siz düşünün. Ayrıca şöyle bir şey de var. Bu beat'i de ben yaptım. Ben bas seviyorum ve böyle beatler bulamadığım için beat yapmayı öğrendim ve gittim bu beat'i yaptım. İyi dinleyin aga, bu bir var ya. Beat'ten bahsediyorum. Beat bence bir sanat eseri. Çok iyi vuruyor ya, baksana şuna ya.
yanımda Glock 17 bir de motherfucker yanımda. Arabam cool motherfucker diyorum.
Üf, Enzo'nun kesinlikle bir desteğinize ihtiyacı var ya. 2 saatte 4000 çok kötü gözüküyor. Bunu bugün içinde 100.000'e taşırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Enzo'nun linki açıklamada var. Enzo'nun linkinden Bero'ya gidersiniz direkt. Yeni şarkımız böyleydi. Evde yapmaya çalışıyoruz her şeyi. Daha profesyonel işler de gelebilir. Siz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada videonun bir konusu daha var. Onu da en sona saklamak istedim arkadaşlar. Diss mevzusu. Başlıkta da diss yazıyor büyük ihtimal. Diss şarkısı da yapmak istiyorum. Brawl Stars diss şarkısı yakında gelebilir. Ama bakın, söz vermiyorum. Gelmeye de bilir. Sadece ben üstünde çalışmalara başlıyorum. Söz yazacağım, beat arayacağım. Ne yapabilirim diye bakmaya çalışacağım. Eğer güzel olursa yayınlarım. Ama eğer güzel olmazsa silerim. Yani arkadaşlar diss gelebilir de gelmeyebilir de. Ama diss üzerinde çalışacağımdan emin olun. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Çünkü yapmak gerçekten kolay değil arkadaşlar. Cidden hani sesleri ayarlamak, kaydını alıp üstüne falan hani anlayın. Cidden zor işler bunlar. Yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Umarım diste olur. Videomuz bu kadardı. Seviyorum sizi. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Linkler açıklamada.